Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl, Brawl Stars oynuyoruz. Ve beş yüz doksan yedi kupayı bin kupaya getirmeye çalışacağız video boyunca. Evet, şimdi başlayalım. Tek çift hesaplaşmayla başlayalım. Bu arada bütün görevleri de bitirmeye çalışacağız. Bir sürü görev var. Sonuna kadar uğraşabiliriz bence ama çok zor. Çok uzun sürecek. Evet. Şimdi başladık. Şu yükleri alalım. Evet. Evet arkadaşlar. Hop. E M Z'yi de aldık. Hepsini teker teker alıyoruz. Ve orada şu ikisini de aldık. Çok iyi combo yaptık. Şu yükleri de alalım. Tamam. Arkadan şöyle saldırma yapıyoruz. Olmadı. Yapamadık. Oh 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 oh. Çok iyi, çok iyi, işte bu. İşte bu. Sam'i de şöyle alalım. İşte bu. Tek başımıza çok iyi oynadık. Of, beş görev birden bitirdik. Süper Ender altı yüz kupaya ulaştık. Ve otuzuncu kademeye kadar geldik. İlk önce Ender ve bin altınımızı da alalım şöyle. Sa- şimdi Dynamike'ı yükseltiyoruz. Ve buradan hasarı seçiyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz. İlk maçımızı kazandık. yedi tane görevimiz vardı. beşini yaptık. Ve iki tane görevimiz kaldı sadece. Şu yükümü de alalım. Evet, bombaladık orayı. Olmadı.
Hayır, olmadı. Mortis elimizden kaçıyor. Rosa'yı öldürmeye çalışıyoruz o zaman. Biz de o zaman Rosa'yı öldürmeye çalışırız. Hayır. Hayır. İşte bu. İşte bu. Tek başımıza kazandırdık. Tek başımıza hepsini yaptık ve üç görev daha bitti. üç görev daha bitti. Ve bir görev, bir kademe ilerleyebildik. Evet. Ender. Ender. Yeni görevler gelmiş. Oo, bayağı görevimiz var. Burada bayağı görevimiz var. Milyon tane görevimiz var burada. Bir sürü görevimiz var. O zaman başlayalım. Bull'la devam ediyoruz. Bu sefer Bull'u seçtik. Evet, şimdi şu yükü alalım. Bu yükü de alalım. O ölsün. Desteğe bile gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar, ikili combo yaptık. İkili ulti kombosu yaptık. Tamam. Sakin. Hayır, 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 hayır kork. Hayır, hayır, dalma, dalma, dalma işte, dalma işte. Yok, bulla olmuyor. O zaman Shelly ile ya da Jackie ile yapak. Evet, Jackie ile devam ediyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar. Hayır, tamam. Evet, yedi yüz jetonumuz geldi. Burada Emze yine aldık. Arkadaşlar, kayıt süremiz çok az. Onun için şu hedefi de alıp bitireceğim. Bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle, böyle Brawl Stars ve diğer oyunların serilerinin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi şu yükü de alalım. Bunları rahat alacağız gibi duruyor. Ama duruyor. Çünkü alacak gibi de gelmiyor bana. Çünkü çok güçlü. Yani Fang ve Sam çok değişik. Ve tek hamlede onu da öldür. Kaçtık. Ve mayınlardan da kaçıyoruz.
İşte bu tekte. İki, tek takımı iki bul olmadan tek bir şekilde yendim. Evet, Ender. Ve bu hedefimize de ulaştık. Ve em, emzi açmak üzereyiz. Şimdi son bir star hediyesi var. Bunu da aldıktan sonra bunu da aldıktan sonra videoyu bitiriyorum. Evet. üç, iki, bir. Bu star hediyesi abone olanların şansı için. Süper Ender. Güzel. otuz. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.